Hepinize selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Lynch ve bugün Midas'ın 10. haftasının görevlerini sizlere bildirmek için karşınızdayım. İlerleyen günlerde her bir görevi nerede nasıl yapacağınızı muhtemelen sizlerin karşısına video olarak çıkartacağım. Ama öncelikle şundan bahsetmek isterim. Bildiğiniz üzere geçen hafta Midas'ın görevleri vardı. İşte pembe oyuncak ayıya 100 metre taşı, sniper'la rakiplere 300 hasar ver veya unuttuğum onun gibi bir sürü görev vardı. Şu anda ekranlarda görüyorsunuzdur bu görevleri. Ama bu görevler şimdi yenilendi. Daha doğrusu 10. hafta görevleri açığa çıktı. Şimdi sizlere 10. hafta görevinden bahsedeyim. Şu anda ekrana orijinal halini getirmişimdir. Lakin görevler ezberimde olmadığı için ben onların hemen şuradan çevrilmiş hallerini sizlere bildireyim. Şunu şöyle tutayım, muhtemelen resmi de sağ tarafa bir yere koyarım. Öncelikle şunları bilin. Oyuncuları pompalı tüfek, hafif makineli tüfek veya taarruz tüfeğiyle 3 kere avlamamız gerekecek. Diğer bir görevimiz farklı maçlarda 7 tane sandık açmamız gerek. Bunu da 7 kere yapacağız. Yani 7 farklı maçta 7 sandık açacağız. Fedai veya oyuncuları efsanevi ya da boss silahıyla avlayacağız. Bunları toplam 3 kere yapacağız. Bandaj bazukasıyla takım arkadaşlarımızın toplam 200 canını iyileştireceğiz. Bir fedaiyi vurduktan sonra 10 saniye içerisinde dans etmemiz gerekecek. Bunu ise 3 kere yapacağız. Daha sonra farklı altın boru anahtarlarını bul görevi var. Yeni güncelleme ile gelecek. Bizim İngiliz anahtarı diye de tabir ettiğimiz boru anahtarlarından altın renkli olanları 5 tanesini bulmamız gerekecek. Tıpkı Özgür'ün kılıçlarını bulduğumuz gibi. Helikopter içerisindeyken balık yakalama görevimiz var. Bunu 3 kere yapacağız. Tek bir maçta yat veya bürodaki fedai ya da oyunculara hasar vermemiz gerekecek. Bunu 2 kere yapacağız. Ve tek bir maçta selam veren saman adam heykelini, koca kafaları ve büroyu ziyaret etmemiz gerekecek. Bunu da 3 kere yapacağız sevgili dostlar. 10. hafta görevlerinden şimdilik bu kadar. Ben size görevlerin nasıl yapılacağını da ilerleyen günlerde zaten video olarak atarım. Şimdiden size iyi günler diliyorum. İyi oyunlar. Görüşürüz.